Azerbaycan ordusunun 27 yıldır Ermenistan'ın işgali altında bulunan Kelbecer iline girdiği bildirildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Azerbaycan'la Ermenistan arasında Rusya'nın arabuluculuğunda imzalanan ateşkes anlaşması gereği Azerbaycan ordusunun Kelbecer'e girdiği duyuruldu. Açıklamada ordunun geçeceği dağlık güzergahın mayınlardan temizlendiği kaydedildi. Azerbaycan ordusunun 27 Eylül'de başlattığı operasyonda 5 kent merkezi, 4 kasaba ve 286 köyün kurtarılması üzerine Ermenistan yenilgiyi kabul etmiş, işgal altındaki Ağdam, Laçin ve Kelbecer illerini de boşaltacağını taahhüt eden anlaşmaya imza atmıştı. Ermenistan 15 Kasım'da vermesi gereken Kelbecer'i zamanında boşaltmadığı için Azerbaycan'dan 10 günlük ek süre alarak işgal ettiği bölgeyi 25 Kasım'da vermeyi taahhüt etmişti. Ateşkes gereği 20 Kasım'da Ağdam'dan çekilen Ermenistan, Laçin'i de 1 Aralık'a kadar Azerbaycan'a geri verecek. Azerbaycan'ın batısında Ermenistan'ın sınırında Dağlık Karabağ'ın kuzeybatısındaki Kelbecer, 1993'te Ermenistan tarafından işgal edilmişti.